Merhaba arkadaşlar, bugün 6B'deyiz. 6B'de arkadaşlar ki ekimiz var. Ki ekini arkadaşlar 3 gramerde anlatıyorum size. Çünkü kitabımızda öyle yazılmış. Evet arkadaşlar, birinci gramere bakalım. İsim var ve daki var. Peki bu da niye kullandım? Mekan anlattığı için arkadaşlar da'yı kullandım. Bu arkadaşlar bize hangi sorusuna cevap verir ve işaret eder. Mesela hangi çiçekler? Okuldaki çiçekler çok güzel kokuyor. Hangi öğrenciler? Sınıftaki öğrenciler nerede? Hangi eşyalar? Evdeki eşyalar temiz gibi cevap veriyoruz. Şimdi arkadaşlar zamanımız var ve ki ekini ekliyoruz. Mesela yarınki sınav. Yarın bir sınav var. O sınav çok zor. Yazıyorum. Yarın bir sınav var. O sınav çok zor. Nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar? Varı siliyoruz. Yarınki sınav çok zor diyoruz arkadaşlar. Geçen haftaki gezi çok eğlenceli geçti. Mesela hangi gezi? Geçen haftaki gezi diyoruz. Evet, 3 tane istisnamız var arkadaşlar. Her zaman biz ki'yi kullanıyoruz ama biz burada arkadaşlar Q'yu getirdik. Mesela dün ders vardı. O ders çok zordu. Nasıl bir kısa cümlede kullanıyorum? Dünkü ders zordu. Bugün yemek çok güzel. Bugün yemek var ve o yemek çok güzel. Bugünkü yemek çok güzel veya çok lezzetli diyoruz. Şimdi pazartesi günü ödev var ve o ödev çok lazım, çok önemli. Nasıl diyoruz? Pazartesi günkü ödev. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Gün, bugün ve dün, sadece bunlar Q'yu alıyor. Şimdi arkadaşlar kişi zamirlerindeki ki'ye bakalım. Önce burada arkadaşlar sohbet ediyoruz ve kişi zamirini getiriyoruz ve ki ekini getiriyoruz. Nasıl? Mesela benim annem zeki, senin annen çalışkan. Çok uzun bir cümle oldu değil mi? Biraz daha kısa yapıyorum. Nasıl? Benim annem zeki, senin annen çalışkan. Anneni Sildim. Seninki çalışkan. Neden bunu ekledim? Zaten seninki demek ki anneyi kastediyor. Önce bir konuşma var burada. Bizim arabamız hızlı, sizin arabanız yavaş diyoruz. Evet, bakıyoruz bu örneğimize arkadaşlar. Bu da çok uzun. Nasıl kısa cümle yapıyoruz? Bizim arabamız. Şimdi araba değil mi? Aklımızda araba sohbeti var, konuşması var. Nasıl yapıyorum? Bizim arabamız hızlı, hızlı, sizinki yavaş. Senin evin uzak, benim evim yakın. Nasıl söyleyeceğim? Senin evin uzak, benimki yakın. Evet arkadaşlar, 6B'miz bitti. Örneklerimizi online dersimizde devam ediyoruz. Görüşmek üzere 6C'de. Hoşçakalın.